Geceye düşen mısralar. Geceye merhaba demek hiç bu kadar yakıcı olmamıştı. Ne diyebilirim ki? Sen bu kadar yıldızlar gibi uzak ve imkansız. Bense bir uzayda yitip giden, kaybolmuş, ıssız gezegen gibi. Karanlıkta bir mum ışığına muhtaç kalmış ama gibi. Yüreğimde yangınlar alev alev, bir yudum suya hasret kalmış, lal olmuş dilimde sessiz çığlıklar. Fütursuz bir keder yumağı sarmış dört bir yanımı, kara bir delik almış. İçimi buhranlı isyanlar kaplamış. Ben çırpındıkça daha derinleşmiş etrafımdaki uçurumlarım. Gece karanlık, gece ayaz ve kimsesiz. Gecelerde hep bir yürek yangını. Oysa bugün geride bırakıp da doğan güneşle gittiğimi sanmıştım. Geceyle yüz yüze kalınca anladım. Ben bu gecede sana ve aşka tutsakmışım. Ben bu gecede sana ve aşka tutsakmışım.